Selamünaleyküm arkadaşlar. Milletin dişi miydi, erkek miydi sorusuna hastayım. Madem dişi mi erkek mi ayırt edemiyorsunuz, hiç beslemeyin. Bu bir. Ama ola ki yine de e, dikkatli bir şekilde tespit etmek istiyorsunuz. O zaman bir bilene sormanızda fayda var. İki. Üç. Sordunuz, soruşturdunuz, o da olmadı. O zaman bu insanlar gidiyorlar, fotoğraf atıyorlar ve diyorlar ki bu dişi mi erkek mi? Fotoğraftan kolay kolay dişi mi erkek mi tespit edilemez. Yani edilebilir de çok net fotoğraflar, düzgün fotoğraflar, sağını, solunu, önünü, arkasını, sırtını, karnını çekilmesi gereken bir e, fotoğraf şekli lazım. O yüzden ben şöyle bir öneri veriyorum bu arkadaşlara. Böyle yapacaksınız. Alacaksınız bunları. Yazı gelirse dişi, tura gelirse erkek. Bakalım dişi mi erkek mi? Tura geldi, erkek. Ama emin olmak için biraz bir daha yapalım. Yazı geldi, dişi. Yani böyle, böyle mi tespit etmek istiyorsunuz dişi miydi erkek miydi? O yüzden lütfen ve lütfen arkadaşlar fotoğrafla vesaireyle uğraşmayın. Bir bilene danışın, ona gösterin. O bilen size dişi midir erkek midir söyler. Boşu boşuna insanları da e, dişi miydi erkek mi diye o yazıyor erkek, bu yazıyor dişi, bu erkek, bu dişi, bu erkek, bu dişi. Hem o adamın kafası karışıyor, hem erkek diyenlerin e, dişi diyenlere karşı mahcup ediyorsunuz. Dişi diyenlere de erkek diyenlere mahcup ediyorsunuz. Bence siz yazı tura atın daha iyi.